Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Güncelleme geldi arkadaşlar. Dün demiştim güncellemeyi yine en erken biz yapacağız diye. Bununla alakalı arkadaşlar nasıl yapabilirsiniz onlardan bahsedeceğim bugünkü videomuzda güncelleme ile alakalı. Ayrıca yine bugün başka videolar da gelecek. Kanalın bildirimlerini açmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdiden videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız da efsane olur arkadaşlar. Bugün genel manada bakacağız. Güncellemenin iç kısmını yani Erangel'da arkadaşlar yarın itibariyle veyahut da bilmiyorum bugün de atabilirim duruma göre. Şu an maç bulmuyor diye biliyorum. Güncelleme ilk yapanlardan olduğumuz için arkadaşlar. Şöyle bir genel birkaç bir şey göstereceğim. Ondan sonra da hemen nasıl yapabilirsiniz ondan da bahsedeceğim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi güncelleme kısmında gördüğünüz gibi normal yeni modumuz geldi. Kış cephesi diye arkadaşlar. Weekend'de, Livik'te ve Erangel'de oluyor. Biliyorsunuz büyük bir işte Dragon ejderha var. Bununla savaşacağız arkadaşlar. Bununla alakalı. Ekstradan gözüme bir şey çarptı. Buz diyarı, yani buz diyarı eldiven alabileceksiniz. Ekstra bir bedava koleksiyon kısmına eklenmiş. Seviye atladıkça arkadaşlar. Hemen onun seviye olayı da nerede onu göstereceğim. Hazine kısmında mıydı? Aynen. Şu kış kısmına geldiğinizde burada arkadaşlar toplamda yani 1, 2, 3, 4. seviyeye geldiğinizde yani 200 puan topladığınızda arkadaşlar böyle bir eldiven alıyorsunuz. Destansı buzlu eldiven, buz diyarı eldiven diyebiliriz aslında bedava. Bunu da buradan halledebiliyorsunuz. Böyle bir olay eklenmiş. Bir diğer şeyi göstereceğim. Hemen şu bağlantı kısmında arkadaşlar. Partner ödülleri kısmında dansları tıkladığınızda yeni bir şey eklenmiş. Böyle bir şey. Bu yoktu diye hatırlıyorum. Böyle bir dans da oyuna eklenmiş arkadaşlar. Güzele benziyor. Hemen bir diğer kısmından da şunu göstereceğim. Genel manada bu bedava ödüller kısmına bakıyoruz bildiğiniz üzere. Ödüller kısmında da sete bakmadım da silah olarak da şu MP5K'da arkadaşlar yine bedavaya alabileceğiniz bir silah deseni olarak oyuna eklenmiş. Şimdi güncellemeyi yapmak isteyenler arkadaşlar dün de bunu söylemiştim. Bu videoyu izledikten sonra videonun açıklama kısmında Discord adresimiz ve WhatsApp adresimiz var. WhatsApp kanalımız var bizim. Şimdi Türkiye'deki arkadaşların çoğu Discord'u kullanamıyor. Ondan dolayı WhatsApp kanalımızdan da bunu halledebiliyorsunuz. Peki nasıl olacak?
İlk başta Discord'daki arkadaşlar ekrana paylaştığım gibi Discord'a geldiğinizde bu videoyu izlediğinizde burada paylaşmış olacağım. Normal resmi linki gençler. Buradan da indirebileceksiniz, güncellemeyi yapabileceksiniz. Yalnız Android cihazlar. Yani iOS'larınki yok şu an arkadaşlar. Emülatörde yapmasını tavsiye etmiyorum. Çünkü tuş ayarlarını baştan yapmanız gerekiyor. Emülatörün de kendi güncellemesini bekleyin. Sadece Android cihazlar otomatikman indiriyorsunuz abi. Bitti. Güncellemeyi kendi yapıyor zaten. Hiçbir sıkıntısı yok. Şimdi Discord'dakiler buradan. WhatsApp'takiler açıklama kısmında yine linkimiz mevcut. WhatsApp kanalımıza geliyorsunuz. Normal YouTube kanalı gibi düşünün arkadaşlar. Buraya geldiğinizde de normal yine linki paylaşacağım. Buradan da direkt indirme yapabileceksiniz WhatsApp'tan arkadaşlar. WhatsApp kanalımızdan. Onu da açıklama kısmında koymuştum zaten. Şimdi bunları da söyledikten sonra burada bizim ekstra, bu arada belki gözünüzden kaçmış olabilir. Biliyorsunuz oyuna yeni Mythic Force gelmişti. Yalnız sandıklar kısmına gençler işgalci sırt çantası eklenmiş. Haberiniz olsun. Yani açmaya değer. Belki bunun çantasını da çıkartabilirsiniz bu kısımdan. Onu da söyleyeyim. Şimdi buradan yine size ekstra gösterebileceğim birkaç bir şey. Şunu gösterebilirim. Bu maç bulmadığı için eğitim sahasına girebiliriz. Eğitim sahasında oyuna yeni bir silah eklendi. Tabii bu farklı bir silah arkadaşlar. Ama çok işinize yarayacak bir silah. Bunun beta kısmında da zaten anlatmıştım daha önceden. Şimdi bir dakika, ayarlarımızı hemen hassasiyetten bunu ortaya çekelim. Çünkü emülatöre göre ayarlarım bildiğiniz üzere. Oyun akıcıda şu an. Grafiklerimizi şöyle HDR yapalım. Uygula diyelim. Tamam, şimdi normale döndü. Şimdi arkadaşlar neredeydi abi o silah? Burada var mı bilmiyorum. Bakacağım şu şekilde. Burada gözükmüyor. Burada gözükmüyor. Büyük bir ihtimalle diğer tarafta. Hemen şöyle diğer tarafa doğru geçelim. İnanılmaz işinize yarayacak bir silah arkadaşlar. Yani oyunda çünkü normalde kullandığınızda mesela sis bombası atıyorsunuz ya, çok bir şey olmuyor. Ama bu silahta anında hızlı bir şekilde arkadaşlar bunu halletmiş olacaksınız. Şimdi silahlar kısmı burada gözükmüyor mu lan bu? Allah Allah. Buraya mı koydunuz? Nereye koydunuz? Normalde gözüküyor diye biliyordum ya. Gözükmesi lazım normalde.
Tabancalar. Burası tabii normal silahlar kısmı ama bir saniye, şurada normalde sis bombası falan koyuyorlardı. Burada var mı ona bakacağım. Bomba var. Aha, koymuşlar. Evet, burada abi. Bak şimdi. O sınırsız burada tabii. Çok efsane bir şey arkadaşlar. Buna yakın şey yapabiliyor muyuz şöyle? Ya bunda olmuyormuş. Şöyle bakarsak. Hemen önümüze atalım. Hızlı bir şekilde önünüze arkadaşlar şöyle bir mesela sis yolu yapabilirsiniz. Ama normal şartlarda sallıyorum. Buradan bir sis bombası alsanız, bunu aldınız abi. Atıyorsun. Dolmasını bekliyorsun. Tabii elinde de bekleyebilirsin dolmasını ama bunda hiçbir bekleme yok yani. Anında şak diye. Bence güzel bir özellik arkadaşlar. Buradan hemen lobiye dönebiliriz. Lobiye dönüşümüzü yaptık. Kış cephesi ödüller kısmını da göstereyim. Şurada yine böyle avatarlarımız var, çerçevelerimiz var. Bunların hepsini alabilir. Bu lobide değişiyor büyük ihtimalle. Aynen. Bunların hepsini satın alalım abi. Paramız var zaten. Tamam. Bunu da al. Bunu da al. Şey gelmiş olabilir. Bundan da 60 tane alalım. 60 tane mi gerekiyordu ya? Bir dakika. Hemen bakacağım. Şu profil kısmında şurada. 2 gün daha giriş yapmamız lazım bunu açmamız için. Tamam. Bu nasıl açılıyormuş? Bunu bilmiyoruz. Ama bunu da yine 60 paraya falan açarız. Yeni ejderha boynuzu eklenmiş arkadaşlar oyuna. Ha, şuna bakalım bir de. Yeni başarım kısmı eklenmiş mi? Başarımlara girelim. Şöhret, başarımlar. Yeni başarımlar da eklenmiş. 2025 başarım görevi var. Buz Doğan avcısı var. Ekstradan kutup avcısı var. Fındık kıran koleksiyoncusu var. 4 tane de yeni başarım eklenmiş arkadaşlar oyuna. Evet, güncelleme şu anlık bu kadar. Tabi oyun içi görüntüleri de önümüzdeki saatlerde veyahut da gün içinde de atabilirim arkadaşlar. Güncellemeyi dediğim gibi de yapabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki görüşmek üzere. Hepinize çok iyi bakın. Bay bay.